Selamünaleyküm. Ben uzman psikolojik danışman Hümeyra Sevinç Yıldız. Bugün sizlerle birlikte duygusal yemenin farkında olmak konusunu konuşuyor olacağız. Yani yemenin e, birazcık psikolojik boyutuyla alakalı konuşuyor olacağız. Ama öncelikle şunu söylemek lazım. Yeme bozukluğuyla alakalı durum fizyolojik de olabilir, psikolojik de olabilir. Genellikle fizyolojik olsa da psikolojik olarak da altyapısını bulunduğunu çoğunlukla gözlemliyoruz. E, ancak bununla ilgili bir rahatsızlığınız var ise ciddi anlamda size işte günlük yaşamınızı etkileyecek derecede e, kilo veya işte özgüven veya bunun beraberinde getirdiği sağlık sorunları gibi sıkıntılar yaşıyorsanız kesinlikle tıbbi olarak da bir diyetisyen veya bir e, işin uzmanından destek almak, e, bir rahatsızlığınız varsa o alanla ilgili bir doktordan e, destek almak gerçekten önemli. Çünkü bu iki yönlü bir e, durum. Sadece psikolojik değil, e, fizyolojik olarak da bedensel olarak da bizleri etkileyen bir durum. O yüzden mutlaka e, bununla ilgili destek almak gerekiyor bir rahatsızlığınız varsa. Ama psikolojik yönüyle alakalı da etkilendiğinizi düşünüyorsanız ya da bu videonun sonunda bu karara varırsanız da bir destek almanız sizin için faydalı olacaktır. Günümüzde yeme alışkanlıkları ve bozukluklarla ilgili farklı türde birçok sorunla karşılaşılıyor. Bu sorunlardan bir tanesi de duygusal yeme bozukluğu, duygusal yeme. E, bununla alakalı duygusal yeme davranışı bireylerin duygusal durumlarıyla başa çıkma mekanizması olarak yeme davranışlarını kullanmalarını anlatıyor aslında bize. Yani özellikle öfke, depresyon, stres gibi olumsuz duygusal durumlarla ilişkili olduğunu e, söyleyebiliriz. Kendinize şöyle küçük bir e, test yapabilirsiniz. Ben size maddelerini sayayım. Eğer bunlardan çoğuna evet diyorsanız o zaman evet, duygusal yeme davranışıyla alakalı e, bir sorununuz oluşmaya başlamış olabilir diyelim. Maddeler şöyle. Bir, kaygılı olduğum zamanlarda yerim. İki, sıkıldığım zamanlarda yerim. Üç, birisiyle sorun yaşadığımda kendimi yemeğe veririm. Dört, iş yoğunluğum arttığı zamanlarda daha çok yerim. Öfkelendiğimde öfkemi yatıştırmak için daha çok yerim. Suçluluk hissettiğim zamanlarda bir şeyler yemek beni rahatlatır. Gergin olduğumda bir şeyler yiyerek kendimi rahatlatmaya çalışırım. Bir konuda hayal kırıklığı yaşadığımda yiyerek iyi hissetmeye çalışırım. Yaşamdaki sorunlardan uzaklaşmak için kendimi yemeğe veririm. Üzgün olduğum zamanlarda daha çok yerim. Kendimi baskı altında hissettiğimde daha çok yerim. Yaşamımda yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunda daha çok yerim. Olumsuz duygulardan bir şeyler yiyerek uzaklaşmaya çalışırım.
Size saydığım bu on üç maddenin çoğunluğuna evet cevabı veriyorsanız eğer, o zaman sizin yemekle alakalı, duygusal yemekle alakalı bir probleminiz olabilir. Yani yeme davranışının altında aslında yeme ile ilgili bir probleminiz, e, var demektir. E, burada hangi sorulara evet dediğinizle ilgili belki küçük not alarak kendinize bunların üstünde çalışması gereken konular olarak belirleyebilirsiniz. Örneğin öfke sorusuna evet dediyseniz, evet demek ki öfkeyle alakalı bir kendinizle ilgili bir çalışma yapmanız gerekiyor. Çünkü bu meseleyi halledemeyip bunun üstüne yemekle aslında kendinizi geçiştirmeye çalışıyorsunuz. Ee, üzgün olduğunuz zamanlarla alakalı soruya evet dediyseniz, evet bu konuda da demek ki, e, farklı bir şeye yönlenmeniz gerekiyor. Ee, bu noktada üzgün ol-, olduğunuz o durumla alakalı, e, daha sağlıklı bir şekilde nasıl atlatabilirsiniz? E, ya da o duyguyla yüzleşmekten kaçıyorsunuz, yemek yiyorsunuz. Bunu nasıl, e, psikolojik olarak daha sağlıklı bir noktaya getirebilirsiniz? Bununla alakalı çalışmanız gerekiyor. O duyguyla ilgili çalışmanız gerekiyor diyebiliriz. Şimdi duygusal yemek nasıl bir şey ve bunun bende var mı yok mu ile ilgili böyle ufak tefek fikirlerimiz oluştu diyebiliriz. E, burada yeme bozukluklarından bahsetmiyorum. E, daha ağır düzeyde olan yeme bozuklukları da var. Anoreksiya, revz-, e, nevroza, tıkanırcasına yeme bozukluğu ve benzeri birçok, e, rahatsızlık var. E, bu noktada ise zaten psikolojik olarak mutlaka ki destek almanız gerekiyor. E, ama duygu, eğer duygusal yeme noktasında kendinizi üzerinde çok fazla şey tespit ettiyseniz o zaman şimdi buraya gelin, bunu fark ettiniz. Bununla ilgili duygu düzenleme becerinizi geliştirmeniz gerekiyor demektir. Yani biz bu duygulardan niye kaçıyoruz da yemeğe yönleniyoruz? Neden çözemiyoruz da yemeğe yönleniyoruz? Bununla ilgili kendinizi çalışmanız gerekiyor. Duygulardan kaçmak evet acil bir şey. Kaçınması gereken bir şey. Alarm hali gibi tepkiler vermek, e, sa-, e, duyguyu kabul edip o duyguları dozunda yaşamaktan, e, o duygulara uygun yanıtlar verebilmekten bizi alıkoyuyor. Çünkü neden? Üstünü örtüyoruz, yüzleşmek istemiyoruz. Düşününce bile daha kötü oluyoruz. E, bu sefer ne oluyor? Orada onlar birikiyor, birikiyor, birikiyor. Farklı noktalarda, e, açığa çıkıyor. Farklı insan ilişkilerinde patlamalar olarak açığa çıkıyor veya yeme olarak çok fazla yeme, bunu davranışa yönlendirip, e, sağlığımızı etkileyecek noktaya getirme gibi noktalarda ortaya çıkıyor. O yüzden duygu düzenleme becerisini, e, kazanmamız gerekiyor. Tekrar şu olumlu olması gereken yerin üstünden geçmek istiyorum. Duygu düzenleme dediğimiz şey şöyle bir şey.
E, duygudan kaçmak yerine o duyguyu kabul edip duyguyu dozunda yaşamak, o duygulara uygun yanıtlar verebilmek. Yani kendinizi ne çökerteceksiniz? E, bu eğer olumsuz bir duyguysa ne çökerteceksiniz ne de çok yükseğe çıkaracaksınız. Hani o eninde sonunda geçecek. E, o duyguyu yaşayıp evet şimdi ne yapmam lazıma gelip onu halledip günlük yaşamınızın, yaşamınızın işlevselliği bozulmadan devam edebiliyor olması lazım. Bazı bilimsel araştırmalar gösteriyor ki e, bu yoğun sıkıntı, depresyon, kaygı, öfke ve ben yorgunluk gibi olumsuz duygular bazı kişilerde yeme, bu duygusal yeme isteğini arttırıyor. Yani kişi, kişi aslında aç olduğu için değil o an. O an sadece o duygulardan kaçmak için yemek yiyor. Otomatikman kendini oraya atıyor. Burayı da ayırmak lazım. Aç olduğu için yemek ayrı bir şey. Aç olmadığı halde o anki duygudan kaçıp, duyguyu düzenleyip sağlıklı bir şekilde atlatmak yerine o duygudan kaçıp kendini yemeğe vermek. E, sağlıksız olan durum budur. O yüzden ki siz de eğer böyle durumlar fark ediyorsanız, e, fark ettiğiniz an onun yerine e, daha farklı bir noktaya yönlenip kendinizi başka şeyle oyalayabilirsiniz veya aslında en öncesinde o duygunuzla alakalı bir düşünüp evet şimdi ne yapabilirim edin. Bugün, şimdi de ne yapabileceğinizi düşünüp hayatınızın olağan akışına devam etmeniz gerekiyor. Zaten bunun sonucunda bunu yaşayanlar bilecekler. Yiyip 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 ondan sonra ya şimdi ben ne yaptım diye bir de onun için kendini suçlayıp ekstra psikolojik olarak kendilerini daha da çok çökertme yoluna gidiyor birçok kişi. O yüzden zaten sonucunda da gene psikolojik olarak sizi olumsuz etkilediği için hiçbir yönüyle sağlıklı olduğunu e, söyleyemiyoruz. Şimdi buradaki önemli nokta şu. E, bir sıkıntı yaşadığınız, aşamadığınız bir duygu yaşadığınızda yoğun bir yeme isteği gelecek. E, araya böyle belki yaşayanlar olmuştur. Araya bir telefon girdiğinde, farklı bir iş girdiğinde, o iş bittiğinde bir bakıyorsunuz az önce ben bir şeye üzülüyordum ama o geçmiş. Ne oluyor? Geçmiş oluyor. E, kendinizi bu şekilde oyalayacak farklı bir noktaya da yönlendirebilirsiniz. Bir bilişsel davranışçı terapide bazen bununla alakalı çalışmalar da yapabiliyoruz. E, yani çünkü o duygu hep o yüksek seviyede kalmayacak. O zaten geçecek. Ama o duyguyu geçirme yolu olarak yemeğe yönlendiğimizde işte bu sıkıntı bende oluşuyor. Hemen kesmek istiyorum. Ne yapıyorum? Yemek yiyorum. Yemek yiyorum, rahatlıyorum. Yemek yiyorum, öfkeleniyorum, rahatlıyorum. Stres oluyorum, yiyorum, rahatlıyorum. Bu sefer ne oluyor? Bu pekişiyor. Aa, diyorum ki ben yemek yiyince rahatlıyorum. Halbuki başka bir şeyle uğraşsanız da rahatlayacaksınız. Ya da biraz e, hani olağan akışınıza, normalde normal gün içinde ne yapmanız gerekiyorsa aslında en güzeli bu. Ona devam ettiğinizde bir süre sonra o duygunun hafiflediğini zaten göreceksiniz. Size şöyle söyleyeyim, ne mutluluk kalıcıdır, ne de o üzüntülü, o dipte olduğunuz zaman kalıcıdır. Her duygunun bir ömrü vardır. Yani o duygu sizde sürekli kalmayacak. O kötü duygu sizde o yoğunlukta haftalarca, aylarca kalmayacak. O duygu geçecek. Sadece orayı sağlıklı bir şekilde ne yaptığınıza bakın ve sağlıklı bir şekilde atlatmaya gayret edin. O duygunun ömrü bitene kadar siz o günlük ne yapmanız gerekiyorsa ona mutlaka ki devam edin. Kendinizi suçlamayın. Burada ihtiyacınız olan şey kafanızı aslında yemeğe verip rahatlatmak değil. İhtiyacınız olan, o duygunun ihtiyacı olan şey yaşadığınız o duygunun adlandırılması, adının konması ve kendinizin yanında olmak. Kendinizi karşınıza alıp düşman gibi suçlamak veya e, bu noktada işte birilerine kızıp kızıp durup öfkelenmek vesaire değil. Burada kendinizi suçlamadan ne yapmanız gerektiğine bakıp o şekilde devam etmek. Burada yeme bozukluğunu, duygusal yemeği ayırt eden en önemli şeylerden bir tanesini de unutmayalım. Aç olmadığı halde yemek. Buraya dikkat edelim lütfen. Eğer bakın aç değilseniz o an stresten yemek istiyorsunuz, yemeyin. Hani bu noktada kendinizi e, bu açlığınızı kontrol ederek e, teyit edebilirsiniz. Yediğiniz, yaptığınız şeyin o an duygusal yeme olup olmadığını fark edebilmek için. O yüzden açlık hissedilmediği halde gelen yoğun, yoğun yeme isteği sağlıklı değildir. Zaten yedikten sonra pişmanlık, utanç ve suçluluk hissi de geliyorsa hele ki o hiç sağlıklı bir yeme değildir. O yüzden mutlaka ki dikkat edelim. Yiyebileceklerinizle alakalı eğer sağlığınız etkilenmeye başladıysa, aşırı kilo alımı, işte özgüven eksikliği beraberinde geliyorsa, bu ve benzeri sıkıntılar yaşıyorsanız bir diyetisyen veya bir uzman ile, farklı bir uzman da olabilir, destek alıp o hangi besin gruplarını yemeniz gerektiğiyle alakalı bir destek alarak sağlıklı bir süreçte yürütebilirsiniz. Ama psikolojik yönünü unutmayalım. Eğer duygusal yemeniz varsa sadece diyetisyenle ya da sadece bir sağlıkçıyla bu sorunu halledemezsiniz. Psikolojik yönünüzü de toparlamanız lazım. Kendinizi burada kontrol etmeniz, engellemeniz lazım. Psikolojik olarak da mutlaka ki destek almanız lazım. Yani çift yönlü, eğer duygusal yeme sizde varsa ve bunu aşamazsanız, aşamıyorsanız mutlaka ki hem psikolojik destek hem de fizyolojik olarak bir destek almak sizi daha iyiye, daha doğruya götürecektir. Halledemeyeceğiniz bir şey değil. Bunu başaran birçok insan var. Siz de yapabilirsiniz. Bununla alakalı kendinizle ilgili analizler yapıp bir destek alarak daha sağlıklı bir hayat, daha sağlıklı bir psikolojik olarak bir kişi haline gelebilirsiniz. Mutlaka ki destek alalım. Neden bu yönüne biraz odaklanmak istedim? Daha detayına girsek işte yeme bozuklukları var. Belki ilerleyen yayınlarımızda bunlarla ilgili daha ayrıntılı bilgiler verebiliriz. Ama sadece farkında olmak, farkında değilsek fark etmek zaten çözümün yarısı. E, o yüzden fark etmek ve ilerleyebilmek adına, adım atabilmek, daha iyiye gitmek için adım atabilmek adına böyle bir farkındalıkla ilgili bir küçük bir bilgilendirme yapmış bulunduk. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. E, konuyla alakalı, yeme bozukluklarıyla alakalı daha farklı konularda ilerleyen zamanlarda çalışmalar yapacağız. Orada da kısa kısa değinmiş olacağız. Unutmayın ki bu konular kişiye özeldir. Yani kişiye göre içtihat edilir. O yüzden mutlaka ki bir destek almak istiyorsanız, e, psikolojik olarak, psikolojik yönüyle ilgili destek almak istiyorsanız mutlaka ki e, bir uzmandan destek alın. E, fizyolojik olarak da bir sıkıntınız var ise fizyolojik anlamda da destek almayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.